Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte My Talking Tom oynuyoruz. İnşallah güzel bir video olur. iki bin on dört arkadaşlar. Zaten hakkında tıklayıp benim iki bin on dörtte doğduğumu bulabilirsiniz. Çok tatlıymış. Bazıları bunun gözünde kamera var diyor. Açım. Hadi mutfağa gidelim. Hadi bakalım mutfağa gidelim. Ağzıma yeme, yeme yiyeceği ağzıma sürükle. Çilek mi yiyeceğim bir tek? Wow, çilek yiyerek doldu, doydu. Çok ilginç. Wow. Şşt, çişim geldi. Hadi tuvalete gidelim. Bazıları bunun gözünde kamera var diyor ama hiç kamera vara benzemiyor. Gayet masum bir uygulama arkadaşlar. Yani siz onları dinlemeyin. Oynamak istiyorum. Hadi oturma odasına gidelim. Oturma odasında oyun mu oynanır? Beni biraz sev lütfen. Ben seni sevmez miyim? Uykum geldi. Hadi yatak odasına gidelim. Bir kedi bu kadar çabuk, bir kedinin bu kadar çabuk uykusu gelmesi. Hadi. Işığı kapat. Okey. Arkadaşlar merak etmeyin, uyuması ilk başlarda uzun sürmüyor. Kediciğine isim ver. Hmm, Tom olarak kullanalım. Tom iki yaşına girdi. Beyaz kürk. Kürt. Nasıl okunuyorsa. Beyaz kürk. Mavi göz. Evet, mavi gözümüzü alalım bence. Mavi göz. Yakıştı. Şirin de durdu. Hadi bakalım alalım. Ama para istiyor arkadaşlar, bakın. Yani oyun parası istiyor abi. Bu ne ya, Allah'ım yarabbim. Bir de şey geldi diyor. Neyse ama paramız yetiyor. Aldım gitti. Şapka. Aa, ücretsizmiş. Ama oha, o ne? Yok canım, göremez. Bu ne? Neyse. Neyse, merak ettim. Reklam mı? Hep video çektiğimde reklam geliyor, biliyor musunuz?
Her reklam atlaya niye tıklamıyorum ben? Ee, bu oyun benim kuzenimde var bu arada. Neyse çık. Çık. Evet.
Evet.
Bakın arkadaşlar, beni tekrar biliyor. İsterseniz siz de indirebilirsiniz. Adı My, My Talking Tom.
Bakın arkadaşlar, beni tekrar biliyor.
Hatta
İsterseniz siz de indirebilirsiniz. Adı My Talking.
bak yukarıda bir reklam var. Ya bakın yemek sepeti ondan sonra ücretsizmiş. Ben yüklemeyeceğim. Zaten anneannemin telefonunda vardı.
Ya bakın yemek sepeti ondan sonra ücretsizmiş. Ben yüklemeyeceğim zaten.
Telefon kapandı. Ee, şarj yirmi iki.
Şarj yirmi iki.
Yani o yüzden videoyu çabuk bitirebilirim arkadaşlar. Şimdi Tom, Tom'u yedirelim.
Yani o yüzden videoyu çabuk bitir.
Al bakalım. Vurmayacaktım o. Doydu arkadaşlar. Gösterebilirim isterseniz. Canım çekti canım canım. Z- zaten Tom'un da uykusu geliyor yavaş yavaş arkadaşlar. Bakın. Bu birazcık ayıp oldu galiba. Tom'u uyutalım mı?
Tom'u uyutalım mı?
Evet şimdi hadi bakalım Tom'la birlikte oyun oynayalım.
Tom'la birlikte oyun oynayalım.
Oyun yerine nereden gidiliyor? Heh, şuradan gidiliyormuş. Arkadaşlar şu an nasıl oyun oynayayım ki ben? Bir dakika. Ya da oyun oynamayalım. Onu bir sonraki videoda yaparız. Zaten Tom'un uykusu geliyor. Arkadaşlar üzgünüm, bu video birazcık kısa oldu. Zaten Tom'un da uykusu geldi. An telefonun şarjı azaldığı için.
Arkadaşlar üzgünüm, bu video birazcık kısa oldu. Zaten Tom'un da uykusu geldi.
Bir dakika.
Ama
Bu neydi? Arkadaşlar neyse boş verin, ben şimdi bu videoyu burada bitiriyorum. Devamı için on like.
arkadaşlar neyse boş verin, ben şimdi bu videoyu burada bitiriyorum. Devamı için on like.
Şarj azaldı zaten. Tom'u da böyle bu. Neyse atla reklamı gitsin ya. Çık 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 çık, kapa kapa kapa.
Tom pislenmiş mi?
Gelmiş mi?
Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Bay bay. Devamı için on like gelsin.
Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Bay bay. Devamı için on like gelsin.
Bu da aynı konuşan kaktüs gibi. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Benim benim konuşan kaktüsüm var. Bu da aynı onun gibi. Ama şarkı çalmıyor. Şarkıları da vardı. Kak konuşan kaktüsü olan var mı? Bu, bu videoyu burada uzattık.
Konuşan kaktüsü olan var mı? Bu, bu videoyu burada uzattık.
Bay bay. Hadi bay bay de Tom.
Hadi bay bay de Tom.
Bay bay.
Bye.
Evet, Tom da bay bay dedi zaten.